Kütahya'da doğmuş, büyümüş ve yönetici olmuş vekil adayı Mustafa Altuğ Atalay, AK Parti'den Kütahya Milletvekili aday adaylığını açıkladı. Altuğ Atalay yaptığı açıklamada, Kütahya'da doğmuş, büyümüş ve yönetici olarak çalışmış bir kardeşinizim. Eğitim ve meslek hayatım sürecinde şehrimizde hem içeride yaşayarak hem de dışarıdan bakarak belirlediğimiz sorunları sahip olduğumuz yöneticilik tecrübesiyle çözmeye talibim. Yönetimde en önemli unsur istişare ve liyakattir. Halkımızın en büyük talebi kendilerinin dinlemesi, şehri yönetenlerinin birlik ve beraberlik içinde olması ve bu beraberliğin vermiş olduğu gücün ortak akılla alınmış rentable hedeflere aktarılmasıdır. Bu da bizim yönetim anlayışımızın temelidir. İlimizin tüm ilçeleriyle birlikte bölge ayrımı yapmadan köylüsünü, kentlisini, üreticisini, tüketicisini, sivil toplum kuruluşları ve şehrin diğer tüm dinamiklerini, sosyo-kültürel yapısını, ayrıca özellikle vurgulamak istediğim ve uzmanı olduğum tarım ve potansiyelini ve üretimden gelen gücünü dikkate alan bir büyüme anlayışını ilke edineceğiz. Bizim yönetim anlayışımızdaki ustamız, ilkeleriyle bize yol gösteren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve liderimiz, Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'dur. Sayın Başbakanımız 2023 vizyonunda yeni Türkiye diyor ve daha müreffeh, daha güçlü, daha itibarlı, daha demokratik bir ülke için gece gündüz demeden çalışıyor, paralel yapı ile mücadele ediyor ve bu amaçlarla büyük gayret gösteriyor. Bu gayrete omuz vermek, bu gayrette yük almak, bu gayrete destek olmak yegane amacımızdır dedi.
Bizim yönetim anlayışımızdaki ustamız, ilkeleriyle bize yol gösteren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve liderimiz, Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'dur. Sayın Başbakanımızın 2023 vizyonunda yeni Türkiye diyor ve daha müreffeh, daha güçlü, daha itibarlı, daha demokratik bir ülke için gece gündüz demeden çalışıyor. Paralel yapı ile mücadele ediyor ve bu amaçlarla büyük gayret gösteriyor. Bu gayrete omuz vermek, bu gayrette yük almak, bu gayrete destek olmak yegane amacımızdır. Bundan 30-40 yıl sonra çocuklarımızın bizi hayırla yad etmesi için halkını kucaklamış, halkının onayını almış, yenilikçi ve cesur projelerle şehrimizin önünü açmak, başta tarım potansiyeli, termal kaynakları, porselen, çini ve madenleriyle marka kent olmasını sağlamak bu yoldaki en önemli hedeflerimizdendir. Memleketimizde taş üzerine taş koyan tüm yöneticilerimize, hali hazırdaki ve geçmişteki milletvekillerimize, başkanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu hizmet yarışında makam ve mevkiden önce hizmetin bizatihi kendisi öndedir ve yeni Türkiye yolunda bu yola revan olmak her makam ve mevkiden daha kıymetlidir.